Bak en başından söylüyorum hayır. Hatta anlaman için üç kere daha tekrar edeceğim. Hayır, hayır ve hayır.
Ne hayrı bunlar?
Aybike gerçekten tebrik ediyorum seni, beynimi okuyorsun.
Peki ben neden hiçbir şey anlamıyorum?
Anlaman için daha açık bir şekilde ifade edeyim Asiyeciğim. Doruk hayır, seninle yer falan değiştirmem.
<laughs> Çok komiksiniz vallahi.
Niye ama ya? Ha? Sen hiç acımıyor musun bu çocuğa ya? Ben günlerdir şu kıza uzaktan bakmaktan kaç tane konu kaçırdım sen biliyor musun be? Ha? Hem bak, öyle bir yer değiştirme yapalım ki sen de Berk'le otur ha. Ne dersin? Nasıl fikir?
Ne oluyor burada? Benimle oturmak isteyen varsa teklifleri açın.
Ne alaka? Hem ben niye bu vampirle oturuyormuşum?
Tolga'yla da oturmazsın değil mi?
Asla.
Ya sen de be.
Neyse ya. Biz de teneffüste buluşuruz o zaman.
Melisa, bir şey mi oldu?
Ha yok. Yok yani öyle başım ağrıyor sadece.
Aşk kaldığı yerden devam diyorsun ha? Yeniden başlamışız kanka.
Hmm.
Her şeyi göze aldım diyorsun yani ha?
Bak Tolga, okula dönmek istedin, döndün. Beraber takılalım dedin. Beraber oturuyoruz. Bence daha fazla şansını zorlama.
Kara kedilik yapma diyorsun yani ha? Ama sen de şunu unutma kanka. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır.
Sen çeneni kaparsan öyle bir şey yok Tolga. Bunu da sen unutma. Kaan, yer değiştirelim mi?
Fark etmez.
O ne?
Sağ ol yazıyor. Sen sağ ol da kim ne? Kim yazdı bunu?
Gördüm ve şoktayım ben.
Okul parasını ödediğim için teşekkür ediyor. Vay be. Harika da gelişmeler var.
Oğlum şimdi bak bu kağıt zehirli meyillidir tamam mı? Sen böyle parmaklarını ağzına sokayım deme.
Ya oğlum bir sus be.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.